Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber tahinli, cevizli, pekmezli muhteşem bir lokmalık nevzine yapacağız. Öncelikle tatlımızın şerbetini yaparak başlayacağız. Şerbetimiz için şöyle tenceremizin içerisine 2 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su ilave ettik. Küçük bir parça da limon ekledik. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alacağız. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca 5 dakika daha kaynatıp şerbetimizi ocaktan alacağız ve pekmezimizi ekleyeceğiz. Şerbetimiz kaynadı. Sıcak şu anda. Hemen içerisine pekmezimizi ilave edelim. Ve şöyle güzelce bir karıştıralım şerbetimizi. Evet, şerbetimiz de hazır. Şimdi soğumaya bırakalım. Tatlımızın hamuru için şöyle 125 gram tereyağı kullanacağız. 1 çay bardağı tahin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı ince çekilmiş ceviz, 1 yemek kaşığı sirke, elma sirkesi, üzüm sirkesi hiç fark etmez. İkisini de kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu ve biraz da un kullanacağız. Yoğurma kabımızın içerisine sırasıyla tüm malzemelerimizi ekleyelim. Şimdi tüm malzemelerimizi güzelce bir harmanlayalım. Ardından kabartma tozumuzu ve kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuzda toplamda 3,5 su bardağı un kullandık. Şimdi hamurumuza şekil verelim. Hamurumuzdan şöyle ceviz büyüklüğünde bir parça koparıyoruz. Elimizle yuvarladıktan sonra hafif baskı uyguluyoruz üzerine. Bu şekilde. Hemen tepsimize yerleştiriyoruz. Hemen bir tane daha yapalım. Bu büyüklükte olacak. Yuvarlıyoruz. Ve üzerine baskı uyguluyoruz. Bu şekilde devam edelim.
Tatlımızı tamamladık ve tepsimize yerleştirdik. Şöyle de göstermek istiyorum. Kalınlık olarak bu şekilde olması gerekiyor. Elimizde yuvarladıktan sonra baskı uygulayıp o şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Şimdi üzerlerine çatalla çizikler atacağız. Şöyle hemen orta kısımdan yapıp göstermek istiyorum. Baştan başlıyoruz. Hafif bastırarak bütün her yerine çizik atıyoruz. Attıktan sonra şöyle çevireyim. Şuradayız. Tekrar çizik atıyoruz. Bu şekilde devam edeceğim. Evet, çok güzel oldu. Şimdi tatlımızı önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımızda üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Tatlımız fırından çıktı. İlk sıcağının çıkması için bir 5 dakika bekleyeceğiz. Ardından sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi vereceğiz. Şimdi tatlımızın şerbetini çekmesi için biraz dinlendirelim. Evet, tatlımız şerbetini çekti. Tabağımıza alalım. İç kıvamına ve dokusuna bakalım. Kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.